Bugün sizinle birlikte ee, ne oynayacağız? Fallout Shelter. Fallout Shelter oynayacağız. <laughs> Başlatılıyor. Ee, merhaba. Bu kanalı daha bugün açtım. Lütfen like ve abone olun. <laughs> Like atın. Hmm. Ee, benim kendi açtığım başka bir vault vardı da. Tamam. Ee, şey Vault dokuz yüz on dokuz. Yok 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 yok. dokuz yüz doksan dokuz Vault. Ee, tamam. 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 Hmm. Tamam. <laughs> Ee, la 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 la. Aa, hadi ama. Tamam. Ha, tamam. Silah bulacağım. Ee, uzay mı? Oyunda uzaya çıkabiliyor muyuz yoksa? Tamam. Tamam. Yaptım. Power generator mı build'iyim? Nereye build'iyim? Şuraya build'iyim işte ya. Ha, tamam. Bunu Bunu nereye? Tamam. Ha, önce tıklayacağım. Göreceğim. Sonra ne yapacağım? Bu ne? A beş. Sen nesin? Bakalım. La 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 la. La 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 la. Ne yapıyorsunuz siz orada? Biri daha gelmemiş. Asansörle iniyor. İndi. Tamam. Hmm. Tamam, siz onu yapıyorsunuz. Ben buna diyorum. Tamam. Rush.
Hmm. Tamam. Tamam. Ha, dinner. Ve bir de yemekhane yapacağız. Yemekhane yapmamız lazım. Sonuçta bunlar nereye ne yiyecek? Şuraya da şuraya da suyu ekleyeyim ya. Oo, ikisi arttı. Hı. Sanırım öğretici bitti. Zaten biliyordum. Ee, deneme oyunu açmıştım daha önce. Sen tamam. Senin yemeğin daha yüksekmiş. O zaman yemeğe gitsen. Senin? Senin de suyun daha yüksek. Ee, senin hangisi? Yemek. Oha, buna eksi bir mi katıyorsun? Tamam.
Boks torbası düştü mü? Boks torbası düştü mü?
Hayır, abim çıkarttı. Düşmedi o boks torbası. La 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 la. La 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 la. Burada dinleniyorsunuz. Tamam ya. Şu anda bence iyi. Değil mi? Şu dışarıyı da biraz incelemek istiyorum ya. Biz bu dağın içine mi kuruluyoruz? Tamam. <laughs> Umarım ileride magmayla falan karşılaşmayız. Bu sığınak çok büyüyecek gibi duruyor. Keeps bonus protection. Hmm, çok bir şey anlamadım. Ha, burada görevler var. Hmm. Hmm. Tamam. Garantili rush, rush mı? <laughs> Şey, onu garantili rush çok içmesin. Yani gerek olursa yaparım ama. Hmm. Bizim su yemek falan azalıyor da hiç yükseldiğini görmedim ben. Siz çalışmıyor musunuz yoksa? Aa. Aa.
Oo. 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 Şey ya. Bence artık daha fazla e, dinlenme odasına ihtiyaç. Aa. Elektrik üretmişiz. Vibing artık bence üretmemiz lazım. Uhu. Çiftliği ee, yükseltmek. Hmm. Şimdi hayır. Şimdi değil. Şimdi değil. Şimdi, şimdi değil cidden. Ama birazcık daha dinner falan veya dinner ve water, water treatment yapılabilir ya. En fazla zaten iki kişi çalışabiliyor bir yerde.
Kargo geldi mi kızım?
Baş diğerleri çalışmak çalışmıyorlar. Abi siz çalışmıyorsunuz. Siz şuraya gidin ya.
Benim telefonum nerede?
Bir yer, bir yerde, bir odada en fazla iki tane iki kişi çalışabiliyor sanırım. Çalışın. Yemek neden bu kadar azaldı? Toplayamıyorum. Topladım, tamam. Rushladım. Umarım fail olmaz. <gasps> Tamam. Tamam. Onları nasıl nereden açacağımı biliyorum. Hop, açıyorum, açıyorum, aç, açıyorum, açtım. elli foot. Shovel, aa, kürek. yüz cap. Hmm. Oo, beş yüz cap. Aa, siz level atlamışsınız. Burası mı ev istiyor? Evet, burası ev istiyor. O zaman dı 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 dı.
Dibinize girdim. Aa, merhaba, merhaba, merhaba. Şey ama senin çalışabileceğim bir yer yok henüz. Aa, bolca hepsi var. Üretebilirim. Aa. Hızlıca elektrik üretin, hadi hadi hadi. Elektriği unuttum. Fullledik. Fullledik. Az daha jeneratör bitiyordu. Bir jeneratör daha yapmam gerekebilir. Bir jeneratör daha yapmam gerekebilir. Level iki. beş yüz. Bunlar ne?
Gördün.
Ee, anlamadım. Yemek gelmiş de yemeğim zaten full. Neyse. Keşke bekletseydim onu. Az olunca ver, verdik. Şey aslında benim şu denemelik save'imi görmelisiniz ya. O kadar fazla rush yaptım ki artık adamlar mutsuz olmaya başladı. Çünkü eğer rush fail olursa kötü bir olay gerçekleşiyor. Bildiğin bayağı mutsuzlaşmıştı bizim elemanlar. Çünkü sürekli kötü bir şey oluyordu. Ben sürekli rush yaptığım için ve rush'ın olayını da anlamamıştım. O e, yüzdelik ne kadar çok olursa o kadar iyi sanıyordum ama ne kadar az olursa o kadar iyiymiş. O da e, başarısız olma ihtimaliymiş aslında. Ben başarılı olma ihtimali sanıyordum.
Metin tarihi yazıyor mu?
Bekleyeceğim. Gerçi hala azalmadı. Sanırım biz görmüyoruz ama yine de artıyor. Artı bir mi? Bir mi geldi? Oho. Merhaba, adın ne? Rachel Hall. Rachel Hall. Rachel Hall. İçeri gelin. Şey. Al level up. Seni şöyle. Hmm. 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 <laughs> Garanti bir aşk. Garanti aşk. Hızlıca üretin. Hızlıca üretin lütfen. Hayır, siz hızlıca üretin. Tamam, objektifler. Tamam. Şey, acaba power generator'lardan birini upgrade mi etsek? Bence water'ların upgrade edilmeye ihtiyacı var. Hmm. Ne oluyor? Sen neden oraya gidiyorsun? Sen burada çalışıyorsun. Ha, artı bir. Hmm. Oh, oh. Burada bir sürü. Oo, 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 kaç? Yüz mü? Yüz gün burada dayanabilirsem nuka kalır batır mı? Heh, neyse. Biz şimdi bunlar bir gün sonra storage room eklenecek. Sanırım hepsinin storage'ını birazcık arttıracak. Heh. Tamam. Ne yapın? Ne yapıyorsunuz? Tamam. Burayı sev sevmedin mi? Neyi sevmedin? İngilizcem benim de çok yok. Ee, bu sesler tehlikeli mi? Hangi sesler tehlikeli?
Hangisi? Ee, şey. Ne geldi? Threefold flag mı? Hardened shotgun. Steampack. Cap. Hoarder. Oh. Oh, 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 oh. Şu ikiyi de fullledikten sonra ben şuraya bir koruma falan alayım. Sende tam koruma tipi var ha. Sen orada dur. Sen orada duracak mısın yani? Sen bence burada koruma olarak dur abi. Yani <laughs> o elindeki şey de bence bizi herkesten korursun sen. Aslında ben oyunun şey fotoğraflarına baktım. Böyle bize saldırılar falan gelecek gelecekmiş. Yani sanırım. Sanırım. Mutantlar saldıracakmış sanırım. Aa, yeni room unlocked. Woohoo! Entrance. Nereye bu etsem? Ya ama neyse. Storage. Şey, storage. Burada biri çalışacak mı peki? Burada biri çalışacak mı peki? Fail olmaz. Aa, başarılı. <laughs> Şey aslında bu bölümün burada sonuna mı gelsek? Bence bu artık sonuna gelebiliriz. Artık sonuna gelebilir miyiz sizce? Yoksa buraya biri konulup konulmadığını öğrenmemiz mi gerek? Bir sonraki bölümde mi? Şimdi mi? Buraya birisi konuluyor mu? Haha. Oo. <laughs> İki. Level atlasana. <laughs> Tamam. Bu bizim korumamız Charles. Charles. Bizi güzel koru. Ah. Ah. Nasıl üretmişiz? on ikinci gün. Ha. Şey, bence artık bölümü burada bitirelim. Bölümü bitirelim.